Değerli izleyenler, Gazi ilimiz Antep'te Karkamış'tayız. Fıstık bahçesindeyiz. Cüneyt Özsarıkamış'la birlikte Antep fıstığında ilaçlama sistemlerini konuşacağız. Hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
E, Cüneyt Bey, geliştirdiğiniz yine e, farklı bir makineyle birlikte bu programı da yapıyor olacağız. Sizle birlikte Antep fıstığı ağaçları için özellikle e, bahçe tipi bir model var yanımızda. İlaçlama sistemleri üzerinden konuşacağız yine, e, programımız süresince yer vereceğiz. Hem makinenin özelliklerinden bahsedeceğiz hem de neden böyle bir makineye ihtiyaç duyulduğuyla başlayacağız. Dilerseniz ama e, önce bir makinenin e, teknik özelliklerinden başlayarak anlatalım. E, ne işe yarar, Antep fıstığı ağaçlarına neden böyle bir makineye ihtiyaç duyuldu diyelim.
Peki. Şimdi Buket Hanım, öncelikle e, Antep fıstığı aslında ülkemiz için e, isim anlamında e, adıyla anılan e, bir ürün olduğu için öncelikle önemli tabii ki. E, diğer tüm ürün gruplarında olduğu gibi Antep fıstığında da e, konvansiyonel sistemlerde pek çok ilaçlama problemi yaşanıyor. Antep fıstığı arazi genişliklerinden de dolayı dikim aralıkları e, sık olarak uygulanan bahçelerden. E, konvansiyonel makinelerle sekiz metre, dokuz metre, on metre aralıklarla dikilmiş ağaçlarda ilaçlama problemleri daha sık yaşanıyor. E, bizim bu tip bahçeler için geliştirmiş olduğumuz kuleli modellerimiz, e, teleskopik olarak kulesi inip kalkıp üfleçleri de yine aynı şekilde hidrolik kontrolle e, pozisyon değiştirebiliyor. Dolayısıyla e, açık sıra aralıklarında çok daha efektif ilaçlama sağlıyor. Yani e, Antep fıstığına örnek olarak yine e, geniş aralıklarla dikilen işte ceviz e, bahçelerinde, efendime söyleyeyim yine badem bahçelerinde, daha doğrusu şöyle söylemek daha doğru olacak, geniş aralıklarla dikilen tüm bahçelerde çok daha efektif olarak kullanabileceğimiz bir makineden söz ediyoruz.
Şimdi genel hatlarıyla baktığımızda e, firma olarak geliştirdiğiniz modelleri çiftçilerin ve ürünlerin ihtiyaçlarına göre yaptınız. E, pek çok makineyi de ekranlara taşıdık sizlerle birlikte. Bağlar için, zeytin için, e, armut bahçeleri için farklı farklı modeller vardı. Peki e, Antep fıstığında nasıl bir sorun vardı? Yani ilaçlamada nasıl hatalar yapılıyordu?
Ee, şimdi öncelikle burada e, tüm diğer ürün gruplarında da olduğu gibi buradaki ilaçlamalarda da bir kaplama yapılması gerekiyor. Fakat az evvel de belirttiğimiz gibi sıra aralıkları çok geniş. Konvansiyonel sistemlerde e, zaten damla iriliği çok büyük olduğu için e, bu kadar mesafede kaplama yapmak konvansiyonel sistemlerde çok söz konusu.
İlaçlama sistemlerine olan yaklaşımları nasıl? Yani eski usulü bir kenara bırakacak e, bilgi seviyesi var mı artık bu ilaçlama sistemleriyle ilgili?
Şimdi, şimdi bu bölge gerek e, Barak bölgesi, gerek Şanlıurfa, Birecik bölgesi, bunlar Antep fıstığın her ne kadar ilçelerse de Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde belki Urfa merkezden daha fazla. Gaziantep'e bakarsanız Nizip, Karkamış ilçesinde Antep fıstığı alanı ve üretimi daha fazla. Yani biz ilden daha fazla istatistiklerde ürün üretiyoruz. Bölge çiftçisi önder çiftçidir. Yeniliklere açıktır. Yalnız bizim tek dezavantajımız bu makinelerin fiyatları yüksek. Onun için bir de ürünlerimiz çok farklı yıllarda farklı fiyatlar ediyor. iki bin on dört yılında bir ton, iki ton şeye Antep fıstığına kuru bir traktör geliyordu. yirmi beş bin liraya, yirmi beş liraya şimdiki para bir kilogram Antep fıstığı satılıyordu. Şu anda iki yıl geçmiş. iki bin on altı şu anda Antep fıstığı kuru on beş on yedi lira arası. Yani değişkenlik olduğu için çiftçi zorlanıyor. Bu konuda da bazı özel ürünlere, mesela diyelim ki hükümetimiz geçmiş yıllarda e, tarımsal destekler, mekanizasyona destek verdi. Biz o destekleri istemiyoruz. Modern alet ve edevatlara, yeni teknoloji aletlere destek istiyoruz. Bölge çiftçimiz önder çiftçidir. Gelişmelere açıktır. Türkiye'de veya dünyada yeni bir aletler çıktığı zaman en, en evvela kullanan bölgelerden birisiyizdir burada yani.
Evet, ben size çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
E, genel hatlarıyla bölgeye değerlendirdik. İlaçlama sistemine üreticilerimizin yaklaşımlarını sizin ağzınızdan dinledik. Tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, bu programımızın da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Antep fıstığında etkili ve doğru ilaçlama yöntemlerini konuştuk. Bir sonraki programda başka bir yerde, başka bir üründe görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.